Merhaba Başaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, ya kartları açtım ve biraz düşündüm. Yani düşündüm değil de aslında sezgiyi almaya çalıştım. Baktım, baktım. <laughs> Yani baktım yani. Biraz zor oldu <laughs> almak sezgiyi. Ee, ama aldım. Ee, ya bu geçmişteki bir kişiyle ilgili ya da bir fırsat, bir olay olabilir yine ama bana daha çok bir insanmış gibi geliyor. O yüzden ben öyle bir hikaye yazacağım size Başaklar. Bakalım bu haftaki hikayeniz nasıl olacak? Şimdi e, Su sekizlisiyle geçmişte beklediğiniz ermiş kartıyla bekliyorsunuz tabii. İçten içe de böyle hayalini kurduğunuz, hep böyle düşünüp kurduğunuz biri varmış. Beklediğiniz. Ama o beklediğiniz kişi geçmişte gelmemiş sanki. O beklediğiniz şey geçmişte olmamış sanki. O beklediğiniz fırsat geçmişte sanki gerçekleşmemiş. O hayal sanki geçmişte gerçekleşmemiş. Ve e, şimdi bu hafta sanki o çok istediğiniz şey böyle ışık hızıyla falan geliyormuş gibi. Çok renkli bir şekilde geliyormuş gibi görünüyor size ve diyor ki hadi, hadi Başak. Daha önceden hayalini kurmuştuk. Daha önceden hayalini kurmuştun, daha önceden istemiştin. Ee, şimdi o şey senin karşına geldi. Ee, hadi Başak, yapabilirsin. Ama sizin pek yani bu şeye karşı şu anda emin değilsiniz Başak. Yani pek emin değilsiniz. Ve kapı biraz kapalı. Tam olarak biraz düşünmeniz. Abi şimdi bu şey, bu kişi geldi ama ben buna hazır mıyım? Buna benim yerim var mı? Gerçekten bunu istiyor muyum? Evet istemiştim ama şu an hala istiyor muyum? Diyorsunuz ve hani içsel olarak böyle bir kararsızlığa, bir kargaşaya düşüyorsunuz sanki. Çünkü e, planlamış olduğunuz bazı şeyler var ve o planlara doğru gidiyorsunuz ve o planlar da o kişi değil yani o hayalin tam tersi yönde, hani çok uzak bir yerde. Ee, yani o hayaliniz karadaysa bu hayaliniz suda falan, yani yeni hayaliniz, yeni gittiğiniz yer çok daha farklı e, görünüyor. E, Yani bir hayaliniz gerçekleşiyor özetle ama siz hazır değilsiniz artık. Yani siz artık o kadar istemiyorsunuz. Çünkü farklı bir tarafa doğru gidiyor görünüyorsunuz. Ee, ve e, bu çok istediğiniz şeyin karşınıza gelmesi sizde bir belirsizlik oluşturuyor. Bir güvensizlik oluşturuyor sanki Başaklar. Ee, yani bu hafta e, sanki biraz böyle kafanız karışacakmış gibi. Yani şöyle düşünün, bir yolda gidiyorsunuz. O çok istediğiniz şey karşınıza çıkıyor ve insanın haliyle bir kafası karışır. Yani benim karışırdı Başaklar. E, o yüzden bence sizinki de karışabilir ve şey olabilir yani. Ya bu gittiğim yolda da tam olarak nereye gittiğimi de göremediğim de bir dönemdeyim. Bu eski şey de bana öncesinde hani gerçekten bir fırsat ya da ne bileyim hani bu bir insanmış gibi geliyor bana. Daha önceden iyi anlaşabileceğimi düşündüğüm biriydi bu. Hani şimdi de bir yoldayım. O yolda da sanıyorum ki pek fazla insan yok yanınızda Başaklar. Çünkü yine ermiş kartıyla geliyorsunuz. Ya biraz daha münzevi olduğunuz bir taraftasınız. Hani şeysiniz, acaba gerçekten münzevi mi olmalıyım yoksa hayatıma birilerini dahil mi etmeliyim diye böyle iki şeyin arasında kararsız kalmış gibi görünüyorsunuz. Ee, buna sizin karar veriyor olmanız gerekiyor. Bence sezgilerinizi dinleyebilirsiniz. Kartlara baktığımda yani pek anlattığım hikayeyle uyumlu değil ama La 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 Land diye bir film var. Umarım doğru söylemişimdir. La La Land diye yazılıyor. Ee, sanki bu filmdeki hikayeye benzeyen bir şey var. Yani oradaki o şey, o kızın son yerdeki o bakışı aklıma geldi. Hikayeyi kısaca anlatayım bilmeyenleriniz için. Ee, şöyle film. <clears throat> Ee, bir kız var, bir de erkek var. <laughs> Gerçekten en temelden başlıyorum. Ee, kadın oyuncu olmak istiyordu diye hatırlıyorum. Adam da piyanistti diye aklımda kaldı. Kadın işte bir şekilde oyuncu olmaya çalışırken o piyanist adamla tanışıyor ve sonra işte Çok güzel anlaşıyorlar, müthiş bir birliktelik oluyor. Hani gerçekten birbirlerini seviyorlar. Belki La La Land filmini de izleyebilirsiniz. Ee, işte birbirlerini seviyorlar ve iyi bir ilişkiye başlıyorlar. Ama sonrasında işte kız artık ciddi anlamda bir oyuncu oluyor ve bir yere mi gitmesi gerekiyordu? Yoksa adamın mı bir yere gitmesi gerekiyordu? Yani ikisinden birinin bir yere gitmesi gerekiyordu ve biri bir yerde kalıyordu. Ama muhtemelen kadın kalıyordu diye hatırlıyorum ama şu an unuttuğum için net değil. Örnek verelim ki kadın kalıyor diyelim. Tamam mı? <clears throat> Siz o kalan kişisiniz. Ve e, bir gidiyor, işte o giden adam gidiyor olsun mesela. Ve sonra böyle e, kadın orada kalıyor, e, yerleşiyor oraya, farklı biriyle evleniyor, işte bir çocuğu oluyor falan. Sonrasında adam tekrardan kadının olduğu yere geliyor. İşte piyano çalıyor vesaire. Sonra kadın eşiyle birlikte adamın piyano çaldığı yere gidiyor ve adamı görüyor ve tabii ki eski günler falan aklına geliyor. İşte kadının şöyle bir son sahnede bir bakışı var. Ee, ya orada Emma Watson'ın bir e, Emma'ydı kadının adı diye hatırlıyorum. Emma Watson. Bir bakayım tekrardan. Emma Stone. Sorry. <laughs> Emma Stone'un bir son bakışı var. Ya sanki siz tam o son bakış sahnesindeki an gibi yani. Ee, o şey canlandı gözümde. Yani sanki öyle bir andaymışsınız gibi. Ee, bu arada baktım hikaye biraz daha farklı. Bir gitmiyor herhalde <laughs> arkadaşlar. Yani isterseniz filmi izleyebilirsiniz. <laughs> Gitmiyor da olabilirler yani, tam olarak konusunu okudum da. Biri birini terk etmiyor ama bir şekilde ayrılıyorlardı. Yani sanki oradaki o kadın karakterin işte ev, evlenmiş, çocuğu var. İşte bu adamla da nasıl olurdu falan düşünüyor yani orada bir, bir düşünüyor. Ee, ama işte şartlar, hayatı <laughs> falan. Yani siz de o iki karar, o iki belirsiz yerdesiniz. Yani iki yolun ortasındasınız sanki.
Ee, e şimdi ben nereye gideyim diyorsunuz. Yani bu hafta biraz böyle düşünmeyle geçer diye düşünüyorum. Bir kararsızlıkla. İç sesinizi dinlemekte fayda var. Yani olabildiğince gerçekten ne istediğinizi düşünmekte fayda var. Bu gittiğiniz hayale gerçekten gitmek istiyor musunuz? Bunları düşünmenizde fayda var Başaklar. Ya da işte bu eski hayalinizi gerçekten istiyor muydunuz? Yani ona gerçekten ihtiyacınız var mı? Ya da işte bu olduğu zaman neler olur gibi. Açılımımız böyleydi. Ee, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz e, telefon numaram e, açıklama kısmında yer alıyor. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz bana arkadaşlar. Yorumu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın Başaklar.